Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kutu açılım videosuyla sizlerleyiz. Hangi kutuları açacağız? Onlara birlikte bakalım. Şurada gördüğümüz Royal Pass kutularını açacağız. Gereksiz kutuları açacağız ve e, elimizde olan premium sandık kuponu var on sekiz tane. E, bunları açacağız arkadaşlar birlikte. E, hemen sizi bekletmeden başlayalım. O kutular e, haritaları indirdikten sonra gelen kutulardı. on tane açalım. Hiç bekletmeyelim. Bir tane kaldı. Bir tane daha açalım. Şişme mont. Kış malzemesi. Bunu tam hatırlamıyorum. Yine on tane açalım. Zaten günlük veriyor. Şöyle açalım. Başka ne açabiliriz? Hemen indirimli paket. Bunu da açtık. Coşku paketi. Hepsini birlikte açalım. Onların hepsini parçalayacağım. Al, zaten kullanmayacağım için. Başka ne kullanabiliriz? Bunu birleştirelim. kırk altı tane. on sekiz bunu açacağız. yirmi bir tane burada var. Şu bunları da açalım. Çok fazlalık olmasın. Buradan başlıyoruz. Hatta en düşükten başlayalım. Şuradan başlayalım. İstediğimiz gelmedi. Gümüş parçacık. Gümüş parçacık da istemiyoruz. Üniforma üstü gerek yok. Bombacı ceketi. İsimler değilmiş. Gümüş parçacık. Bakalım ne kaldı? İstediğimiz gelmedi. Yine gelmedi. Hadi bakalım. Teker teker açalım bunları.
Gümüş parçacık. Hep gümüş parçacık gelecek galiba. Amansız. Gümüş parçacık. Sen de gümüş parçacık gel. E, gelmen lazım zaten. Seni bekliyoruz. Ee, o zaman biz gerekli kutumuza gelelim. Buradan değildi. Premium sandık. Bir defa aç. Hızlı hızlı geçiyorum. Ne geldi? Gümüş parçacık. Tekrar açtım. Hop. Güzel. Kozmik muhafız başlığı geldi. Yeniden geç. Güzel. Royal Pass'ımız da kırk iki oldu. Onu da alırız. Gönderelim. Klandakiler alsın bir şeyler işe yarıyorsa. Devam edelim. Hızlı bir şekilde ve bekletmeden. Yaz da geliyor, ben o gömleği kullanırım. Şapka. Yaz setimiz tamamlanıyor galiba. Bir de şort geldi mi okeyiz. Tabii yanında da gümüş parçacık gelmesi lazım. Yeniden. Geç. Hop. Okey abi. Yaz setimiz hazır. Gümüş parçacık. Geç. Güzel. Ee, kafalığı çıkmıştı. Kostümü de çıktı. Setimizi tamamladık. Garanti ödülmüş. Üzüldüm. Yazın giyeceğimiz ayakkabı akşam. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok hızlı. Üzüldüm.
Yani gümüş parçacık gelmesi olmaz. İlle gelmesi lazım yani. Gelecek. Tekrar gelecek. Geç. Bir daha bekliyorum. Güzel, bundan çıktı mı hatırlamıyorum. <laughs> iki üç kutu açtık ama hatırlamıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şunları alalım. Neymiş? Tamam. Şimdi neler geldi? Onlara bakalım. Burada hadi be. Yaz setimiz gelmişti. Ya abi. Tipe bak. Geldi. Daha sonra bunun bu çıktı. Çok iyi değil mi? Biz giyelim setimizi de. Şans getirsin. İki tane daha açacağız. Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Parçala kullanmadığımı sonra unutuyorum. Süreliler. Güzel para veriyor. Tamam. Şu askeri sandık açalım. Şansımız, şansımızı verelim buraya. Yeniden. Tekrar. Yeter. Bir şey çıkmıyor zaten. Şimdi ee, burası doldu. Şunun garanti ödülünü aldık. Şunu aldık. Bunu aldık. Bu şekilde setimizi almıştık zaten. Ee, iki tane daha açacağım. Bir defa aç. Tekrar açıyorum. Garanti ödül verecek şu an. Kask verdi. Güzel. Ee, bu kadardı. Ee, bunların hepsini oyunda kazandığım e, şekilde aldım. Yani oyunda kazandığım görevler yaparak e, kazandığım kutulardı hepsi. Hiçbirine para vermedim. E, Royal Pass aldım. Royal Pass'a zaten para verdim. E, bir ara Royal Pass'a para vermiştim. Onun üstüne katlanan e, U C'lerle devam ettirdim Royal Pass'ımı bedava bir şekilde. E, bugün tekrardan iki tane açtık. E, bu yüzden e, istediğimiz şeyler çıktı mı? Sayılmaz. Kostüm çıktı. Yani bu kostüm güzel. E, diğer kutuları, mesela bu gördüğünüz diğer kutuları da açacağız beraber birlikte. E, ama video uzun olmasın diye tek tek açmak istiyorum. Bu yüzden de canınız sıkılmasını is-, sıkılmasını istiyorum. E, videoyu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şöyle bay bay yapayım. Bay bay.